Şu üçlüyü ben bu kere yani yaptığınızda olmak zorunda.
Listede.
Yani bir kere yani derseniz ya ben riske girmeyeyim, riske girmeyeceğin yer burası abi.
Ekranı da biraz büyüterek sizin bu listenizi ilgilendiğim coinler diye sırayla bir özet yapar mısınız?
Ondan sonra sırada arkadan altcoin ben cüzdanıma renk gelsin birazcık hani renk katalım dersen kesinlikle Fethi Paşa yazarım. ARKM ve Jup, Doge, PNT, Pepe bunları ARKM, Render buraya kadar ben bir kere şu listeye ilk şu XRP dahil. XRP'de çok büyük ataklar olacak. Yani şimdi XRP çok büyük atak yaptı arkadaşlar. Biz bunu geçen sene bekliyorduk. Yapmadı. Şimdi yaptı. Şimdi buradan da XRP alınır mı? Ya arkadaşlar yani beni çok bekletti. Beni çok üzdü XRP geçen sene. Ben bu arada XRP'den pencereleri taktırdım. Bu evin pencere ben XRP'den karla taktırdım. Ama XRP'den çok kazandım. Ama geçen sene beni çok moralimi bozdu. Bana bir 100 dolar kar bile vermedi. Yani böyle benim canımı çok sıktı. Elimde tuttum, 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 tuttum. Allah kahretsin sattım. Çünkü stabil coin gibi ya. Bütün herkes koşuyor, bu koşmuyor. Ondan sonra sattım, pump geldi arkadaşlar. Ya bu da nasip işte yani. Şimdi ben bu tepeden de XRP almam. Çünkü geçen seneden yaşadığım o tecrübeye dayalı. Ulan beklemek mi ulan bir sürü coin koşuyor, XRP'de tık yok. XRP genellikle arkadaşlar pump yaptığında piyasa bir gevşemeye giriyor. Yani XRP soncul. Yani XRP'de pump gördüğünüzde düzeltme dalgası gelecektir. Yani <laughs> ya bütün piyasaya düzeltme dalgası gelecektir, onu söyleyeyim. Genellikle öyle oluyor yani.
Evet.
Piyasa bittiğinde XRP ile bitiyor. Yani XRP punk yapıyor, tamam diyor. Ondan bekle, orada düzeltme dalgası gelecek. Şimdi o düzeltme dalgası Aralık ayında gelir. Aralık ayında bu düzeltmelerden XRP alınır mı? Alınır. Ama ben almayacağım. Ama listemde duruyor. Belki alırım, bilmiyorum. Alırsam arkadaşlarıma söylerim.
Tamam, devam edelim.
Yine burada Popcat çok önemli. MEV çok önemli. Sui çok önemli. Ya bunlar benim çok önemli dediğim ürünler. Yani kesinlikle biz bu sinyalleri, yani bu ürünleri her gün açıp yani sabah kahvemizi, kahvaltımızı yaptıktan sonra ne bileyim gece yatmadan önce veya sabah kalktığımda ilk baktığım şeyler bunlar benim. Yani burada ne oluyor? Bu üründe yani ne bileyim bir order block var mı? Bir değerlendirebileceğimiz bir şey var mı? Hani bir yerden girek ne alak diye değerlendirdiğim, arkadaşlarımla sürekli anlık olarak paylaştığım ürünler bunlar benim. Bakın mesela içlerinde hiçbir şey yapmamış olan ürünler var. Şu XA'da XAI var mesela. Hiçbir şey yapmamış da. Bakın daha yolun başında. Bunda çok büyük bir ivme bekliyoruz. Yani XAI mesela VLD daha hiçbir şey yapmadı. Mesela ARB daha hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. OP var mesela daha hiçbir şey yapmadı. ENA yine yolun başında. Myro var mesela kesinlikle daha hiçbir şey yapmadı. Yani Myro mesela MEM var yine aynı şekilde yaptı yapacağını. Biraz geri çekilmelerden sonra tekrar değerlendirebilir. Burada bir Wolf dalgası var bu arada. Wolf dalgasını da hemen size işaretleyeyim. Şöyle bir Wolf dalgası görmektesiniz burada arkadaşlar. Böyle bir 1, 2, 3, 4, 5 dalgası görün. Bakın 4 2'nin içinde 2'yi geçmemiş. Evet, bir yükseliş dalgası. Bu düzeltme dalgası. Yani bunu nereden alabiliriz? Şuralardan toplanabilir. Şurada bir order block bakalım. Mesela MEV alacaksanız şuradaki order block çok sağlam gözüküyor. Şurası değerlendirebilir. Bu kırılırsa gideceği yer şurası arkadaşlar. Ama ben Aralık ayına kadar bir mesafemiz var arkadaşlar. Yani Aralık ayından sonra çok ciddi atak olacak. Dolayısıyla hani ikinci alım noktası da burası. Şu iki nokta bunun için değerlendirilebilir noktası diyebilirim. Yani normal Wolf dalgası gibi buraya kadar gelmez. Şuraya kadar gelmez. Şuralardan parça parça toplanmak lazım. Toplanabilir. Yine alt var mesela. Alt USDT. Bunda bir ivme bekliyoruz. Bu da daha hiçbir şey yapmayan coinlerden. WIF var mesela arkadaşlar. Bir şeyler yaptı ama daha da yapacak. Burada da bir Wolf dalgası mı yoksa Elliott dalgası mı oluşacak bilmiyoruz ama Elliott'a gibi benziyor. Yani burada bir 1-2 var. Bakın Wolf dalgası ile Elliott dalgası arasında tek fark, yani benzerlikleri var. En büyük benzerlik 1 ve 2 dalgası. İkisinin de 1-2 dalgası var ama 3 Elliott dalgası pump şeklinde oluyor. Dördüncü dalga şöyle. Eğer buradan hacimli bir şekilde kırar da giderse bu Elliott dalgası oluyor. Ama kırmadı gitti geri geldi tekrar buraya yaparsa bu Wolf dalgası oluyor. Yani onda da 5 dalga var, bunda da 5 dalga var. Benzerlikleri ikisinin de 5 dalgası olması. Farkları Elliott dalgasına 3 pump'la geliyor. 4-5 şeklinde yukarı doğru uzanıyor. Wolf dalgasında 3. dalga birinci dalgayı geçemeyip 4. dalga ikinci dalganın arasına iniyor. 1, 2, 3, 4 şeklinde ve sonra 5 yapıyor. 5'te yine 3'ü bir tık geçince 3 ile 1'in bacağını biraz kırınca oluyor. Yani şu işte 3 ile 5'i bir tık geçiyor, ondan sonra aşağı geliyor şeklinde veya gelemiyor oradan basıyor falan. İki tane hamle hakkı var. Mesela WIF'te belli değil bu daha. Henüz daha. Bunda da bir Elliott dalgası bekliyoruz. Saga var mesela. Pixel var arkadaşlar. Ya bunlar zaten piyasadaki en önemli ürünler. Yani Blur, Sei. Bunlar mesela bakın daha bedavaya bekliyorlar. Tao, Bome, SYN, Pendle, Python var mesela arkadaşlar. PYT, PYTH var. Bu da mesela bir bilgi sistemleriyle ilgili bir projesi vardı. Theta var mesela arkadaşlar. Yine bir Elliott dalgası hiçbir şey yapmadı bu ürün. Bu ürün koşacak olan ürünlerden. Rune, Tonus, Ondo var mesela arkadaşlar. Bu Ondo'da bir meme coin. Bunu bilmiyorum. Bu bir meme coin diye biliyorum ben bunu. Bu da önemli bir meme coinlerden biri. Fil var yine ADA takip listemde. ADA'da çok büyük enteresan şeyler oldu arkadaşlar. En yüksek ki gördük mü? Hala ADA hiçbir şey yapmadı bu arada. ADA'da hala bakın sadece şimdi ADA'da ne var arkadaşlar? Burada hacimli bir kırılım var. Bu Elliott dalgası yapıyor. Yani şunu göreceksiniz ADA'da. 1, 2, 3, 4, 5. Ondan sonra arkadaşlar tabii ne olacağını yolda görürüz ama bunun hedefi bu oynaya oynaya 3 dolara çıkıp burada bir çanak kup yapacak. Adada da önemli, değerlendirebilir. Yine RVN hiç daha bir şey yapmadı. SNX hiç daha bir şey yapmadı ama bunda Elliott dalgası sıfırlandı arkadaşlar. Teknik olarak SNX birazcık zor durumda. Yeniden bir dalga kurması lazım. Yani ben listemde değerlendiriyorum ama almadım. Almam yani.
LDO arkadaşlar önemli bir takip listemde. Çünkü neden, bakın büyük bir dalgası var ve 3 kırılırsa yani fiyat 10 dolara çıkar. Dolayısıyla yine Axis önemli bir dalga. Elit dalgası bize hazırlıyor. DYDX bu dalgayı kırdı. Yeniden dalga oluşturması lazım. Ben almam. Geçen sene değerlendirmiştim. Biraz kazandım. Bıraktım sonra. Listemde duruyor. Data elit dalgasını bozdu. Yeniden bir dalga modu oluşturdu. Bir yaptı, iki yaptı. Şu bölgeyi kırdığı zaman bir atak bekleyebiliriz. Data önemli. Atom elit dalgası elinde barındırıyor. Büyük bir elit dalgası var ve büyük bir atak yapabilir. Şimdi astrolojik olarak biz zaten Nisan ayına kadar çok büyük bir atak bekliyoruz. Özellikle altcoin'lerde. Birinci ve ikinci, yani o senin dedim ya videonun başında Bitcoin ve Ethereum videosunu izleyin mutlaka arkadaşlar.
Hı hı.
Çünkü orada çok önemli şeyler söyledim. Orada söyledim, burada söylemedim şu an. Yani direkt bu videoyu gördüyseniz Hakan'ın kanalda mutlaka Bitcoin ve Ethereum videosunu da izleyin. Çünkü orada asıl meseleyi, hani tarihleri ve şeyleri, yani meseleden ezoterik altyapısını söyledim.
Evet.
Şu anda altcoin analizi yapmaya geçtik yani. Yani tabii bir sürü ürün var. Şimdi hangisini alalım? Vallahi arkadaşlar burada seçimler sizin. Ben ne alıyorum derseniz ben Telegram grubunda aldıklarımı söyleyeceğim diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Süper hocam. Ağzınıza sağlık. O zaman hocam bundan sonraki yapacağımız videoda şey olsun. Elon Musk'ın natal haritası olsun.
Tamamdır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Elon Musk videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.